Ben cesur olmayı sizden öğrendim. Yani seni kaybetmek beni bu kadar korkutmasaydı senin için savaşacak gücü bulamazdım.
Bu işi çöz Kılıç. Ne yap et, bu işi çöz. Eğer ben yerin dibine gireceksem o Kartal denen çocuk da girecek.
Bundan sonra ne olacaksa senin yüzünden olacak. Bedelini ödemeye hazır ol Efe komiser.
Madem eşitiz, madem bu olayda ikimizin de payı var, o zaman üzerine düşeni yap, hatandan dön.
Sakın korkma. Hatırladın mı?
Bana onun kalbini getir.